Aslında işte bu devletin, gücün, otoritenin kendini meşrulaştırılması için e, iletişime başvurmuş oluyor. Dolayısıyla bilgi ve ideolojinin hem üretilmesi hem de kullanıldığı alanlar ve araçlar meselesi oluyor. Siz zaten bu kitaplarınızda bu konu üzerinde de duruyorsunuz. Yani biraz bunu açabilir miyiz? Devlet bilgiyi ve ideolojiyi nasıl araçsallaştırarak gücünü meşrulaştırmak üzere kullanmış oluyor?
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi bizim kendi kavramlarımızla kullanalım. Bir mücbir devlet vardır. Mücbir devlet belirli bir hukuk sistemine dayanır. Bu hukuku ihlal eden kim olursa olsun hiçbir hiçbir ayrıcalık tanımadan bunları topluma topluma zarar verecek bir risk teşkil etmesini önleyecek bir biçimde bunları toplum dışına iter. Gerekirse hapseder, ceza verir, farklı bir biçimde cezalandırabilir. Devletin mücbir karakteri aynı zamanda bazı hizmetlerini finanse edebilmesi için tek tek bireylerden vergi toplamasını, kamulaştır, kamulaştırma yapmasını ve buna benzer bazı eylemlerde bulunmasını gerektirir. Bu mücbir devletinin doğal icraatlarıdır. Bunun yanı sıra müşfik devlet, müşfik devlet teorik olarak toplumun içindeki bazı muhtaç insanların bu ihtiyacını muhtaç olmayanlara, muhtaç olmayanlara göre onlardan da hatta vergi alarak adalet tesis etme pahasına müşfik devlette ihtiyaç sahiplerini tek tek şefkatli kollarına alabilir. Dolayısıyla günümüzde bunun adına refah devleti, sosyal devlet nasıl derseniz deyin, mücbir devlet ve müşfik devlet eylemleriyle tek tek bireylerin yaşamlarının, gündelik hayatlarının mutlu bir biçimde, rahat bir biçimde, konforlu bir biçimde yürütülebileceği varsayılıyordu. Yalnız öyle olmadı. Yani devletlerin mücbir ve müşfik devlet kimlikleriyle bireylerin karşısına çıkıp hem düzeni tesis etmesi, mücbir devleti baba gibi düşünelim mesela, müşfik devleti de anne gibi düşünelim. Devletin hem babacıl hem de anacıl karakteriyle düzeni tesis etmesi, refah ve konforu tesis etmesi, ihtiyaç sahiplerinin de ihtiyacını karşılaması kendi başına teorik olarak çok güzel, çok tutarlı, çok mantıklı gelmekle birlikte uygulamada bu gerçekleşmemiştir. Neden gerçekleşmemiştir? Çünkü devlet dediğimiz organizasyon da bizim gibi bizim gibi insanların, yani gerçek kişilerin, bu tüzel kişilik bizim gibi insanların çekip çevirdiği bir kurumsal yapı. Dolayısıyla bu kurumsal yapıyı biz kendi çıkarlarımız doğrultusunda hem mücbir karakterini hem müşfik karakterini öne çıkarabiliriz. Bu şekilde icra edebiliriz.
Bazı şirketlere kendi menfaatimiz doğrultusunda müşfik karakter gereği ayrıcalıklar tesis, e, tahsis edebiliriz. Mücbir devlet gereği hiç haksız yere bazı e, icraatlarda bulunabiliriz, haksızlıklar yapabiliriz. Şimdi bu da bu da bireyler nezdinde devletin devletin rıza yaratmasını ciddi bir biçimde problem yaratmış oluyordu. Günümüzde hiç değilse bir otuz yılda dünyada büyük devlet, güçlü devlet kavramı esasında realiteye baktığımızda kendi bireyleri nezdinde ne kadar rıza yaratabiliyorsa güçlü devleti onunla ölçüyoruz artık biz. Rıza yaratma aygıtları farklı farklı. Dediğim gibi rıza yaratma, görünen rıza yaratma aygıtları devletin yumuşak gücü ile ilgili. Ama görünmeyen rıza yaratma aygıtları devletin bazı ideolojik aygıtlarıyla icra edilmiş oluyor. Devlet hem kendi bünyesindeki kitle iletişim araçlarını veya iletişim araçlarını hem de kendi dışındaki iletişim araçlarını kontrol altında tutarak devlet bazı sivil toplum organizasyonlarıyla, örgütleriyle ya da kendisini sivil, şimdi non-government denilen bir kavram, kendisini sivil toplum gibi tanımlayan bazı organizasyonlarla da rıza yaratarak bireylerin tek tek devlete karşı direncini ortadan kaldırmaya çalışıyor.
Kamusal alan, özel alan diye bir ayrım oldu modern toplumlarda. Bu, siz gerçi kısmen değindiniz o e, sivil dediğimiz alan aracılığıyla devletin nasıl bilgiyi ve ideolojiyi kullanarak e, kendi e, görüntüsünü, meşruiyetini e, güçlendirmeye çalıştığını ama bu kamusal alan, özel alan ayrımını devlet nasıl kullanıyor? Devlet yandan baktığımız zaman
Evet, teorik olarak işte Hayek'lerin e, formüle ettiği anlamda teorik olarak şu önerilmişti. Devlet belirli bir hukuk sistemiyle, yani anayasal zeminde e, kendi kudretinin sınırlarını belirlesin. Yani devletin içindeki kamu kuruluşlarının insanların hayatlarının, gündelik yaşamlarının neresine kadar nüfuz edebileceğine dair hukuk belirleyici olsun demişler. Burasını demişler kamu, kamu alanı diyelim. Yani kamu kuruluşlarının nüfuzunun, etkisinin ulaşabileceği alanlara kamu alanı, kamusal alan demeyelim ama kamu alanı, kamu kuruluşlarının nüfuz edebileceği alan ve kamusal iktidarın kamusal iktidarın hissedebileceği alan olarak düşünelim demişler.
E, bununla ilgili e, belirli e, pratik uygulamalar var. Yani sokakta işte bir tehdit algısı, bir terör algısı varsa e, devlet tabii bir biçimde insanların e, indirip e, orasını burasını yoklayabilir. E, silah var mı arabasının, konut dokunulmazlığını zaman zaman ihlal edebilir ama teorik olarak demişler ki devlet e, bir yere kadar kendi nüfuzunu hissettirsin. Devletin iktidar alanı dışında bir alan bulunsun ki bireyler orada istedikleri bir biçimde davranabilsinler, konuşabilsinler, özgürlüklerini deneyimleyebilsinler ve onların başka güçler için haram bir alan olsun, mahrem bir alan olsun demişler. Teorik olarak bakıldığında hakikaten devletten, devletin nüfuzundan arındırılmış bir alanda ben istediğim biçimde özgürlüklerimi deneyimleyebilirim. Dolayısıyla bana tahsis edilen bir özel alanda kendimi özgürce ifade edebilirim, fikirlerimi beyan edebilirim, kendi çıkarlarım doğrultusunda eylemler ortaya koyabilirim veya canımın istediği pek çok şeyi yapabilirim. Dolayısıyla bu özel alan ve sivil alan ayrımı demokratik sistemin işlediğinin bir göstergesi olarak vaaz edilmiş. Ama uygulamada, uygulamada asla bir durum, böyle bir durum söz konusu olmamış ne yazık ki. Şundan dolayı olmamış, devlet kendi iktidar alanı içinde fiili şiddet uygulayarak rıza yaratmış. Ben hukuk sisteminin vaaz ettiği belirli bazı yolları geçmeden, başarıları sağlamadan üniversitede hoca olamam. Ama aynı zamanda da şunu yapmış. Demiş ki sivil alanda, benim özel alanımda devlet kurumlarında devlet kurumlarında belirli bir fikir üretilecekse şu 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 standartlara göre üretilmesi lazım. Bu standartların dışındaki üretilecek bilgiler, fikirler bizim ahlakımıza, edebimize, devlet geleneğimize terstir gibi bazı bazı benim belirli bir bilgiyi ürettiğimde kendimi zul hissedebileceğim, zelil hissedebileceğim bir takım kurumlar da vaaz etmiş, ortaya koymuş. Bunların pek çoğunu sivil alanda inşa etmiş. Yani kendi özel alandaki fiili şiddet aygıtlarını icra ederken bizzat devletin kontrolü altında bulunan özel alanda da, özel alanın içinde de devletin nüfuz edebildiği ve denetim altında bulundurabildiği bazı sivil toplum örgütleri oluşturmuşlar ve artık ben o sivil toplum örgütlerinin etkisi altında ne tür bir ne tür bir davranış ortaya koyarsam koyayım aslında benden daha önce programlanmış olduğu, organize edilmiş olduğu tepkiler vermiş oluyor. Bunu biraz daha somuta indirgeyebiliriz. Şöyle somuta indirgeyelim.
Mesela rıza yaratma mekanizmalarını devlet hem kendi alanında, yani hem kamu alanında hem özel alanda öyle tahkim etmiş olabilir ki ben aslında devletin veya siyasal iradenin bazı icraatlarını denge ve denetim altında bulundurma kastıyla ortaya çıksam bile devletin otoritesini pekiştirmiş olabilirim. Nasıl olabilir? Mesela ben siyasal iradeyim. Bazı önlemler almak istiyorum. Bazı tedbirler almak istiyorum. Dolayısıyla benim e, siyasal irade olarak kontrolüm altında bulunan güç alanını, yani kamu gücü alanını e, bir siyasi parti olarak denetimim altında bulundurduğunuzu varsayın. Siyasi parti olarak ben zayıfladıkça siyasal iradede, iradeyi denetim altında bulundurma gücüm de zayıflıyor. Ben siyasi parti olarak kendimi güçlendirebilmem lazım. Yeniden bana, benim insanların bana oy vermesi lazım. Diyelim ki bunun için kendime, kendime şahsıma yönelik ya da siyasi partime yönelik veya liderime yönelik bazı e, düşmanlar üretebilirim. Bu düşmanlar benim bilinçli olarak ürettiğim düşmanlar da olabilir. İnsanların belirli bir kısmını kendi üretmiş olduğum düşmanların safında yer almaya sağlar, sağlıyor iken kendi safımdaki insanların haklarını da kendi saflarında, kendi menzilimde sıkılaştırabilirim. Aslında modern dünyanın bu ötekileştirme sistemi en çok yaptığı hareketlerden birisidir. Böyle bir durumda, böyle bir durumda yani hem ben siyasal iradenin gitmesine yönelik olarak davransam ya da siyasal iradenin ya da siyasal partinin lehinde davranıyor bile olsam sonuçta benim için o şartları inşa eden siyasal iradenin varlığını teyit etmeye yönelik olarak bir işlev ortaya koymuş oluyor. Dolayısıyla şöyle bir durum söz konusu ki bireyin, bireyin özgür bir biçimde, kendi mahrem alanında özgür bir biçimde bazı özgürlüklerini deneyimleme şansı yok artık. Bizim için takdir edilmiş, organize edilmiş bazı özgürlükleri deneyimleme şansımız var. Böyle bir durumda da artık bir özneden söz etmek ne kadar mümkün bilemiyoruz.
Şimdi malum bir küreselleşme sürecini yaşıyoruz. Yani bilginin küreselleşmesi, eğlence kültürün, eğlence kültürüne kadar küreselleşmesi, moda zaten başlı başına böyle bir olgu.
e, siyasal e, yapıların birbiriyle bölgesel ya da küresel paklarla e, konjonktürel bağlılıkların artması, ekonomik birlikler. Şimdi böyle bir durumda devlet algısı değişmiyor mu? Yani şöyle söyleyelim, bizim mesela Avrupa Birliği'ne girmemize karşı çıkanların bir kısmı e, neydi? Milli irademizin, milli egemenliğimizin bir kısmının Avrupa Birliği gibi ortak bir tüzel kişiliğe adeta devredilmesi anlamına geleceğini söylüyorlardı. Yani özetle bu küreselleşme sürecinde bu devlet algısında ne gibi değişiklikler oldu?
Evet, evet. Artık günümüzde öyle anlaşılıyor ki, günümüzde öyle anlaşılıyor ki e, yankı mı? E, state dediğimiz anlamdaki devletlerin üzerinde e, devletler arası veya ülkeler arası değil de devletler üstü, ülkeler üstü bazı corporation adını vereceğimiz bazı oluşumların karşımıza çıktığını görüyoruz. Devletin öteden beri icra ettiği, yani hem mücbir hem müşfik karakteriyle icra ettiği eylemleri hem de kamu alanında ve özel alanda yürüttüğü fiili şiddet ve sembolik şiddet aygıtlarını devletin bizatihi, bizatihi kendi eylemi olarak değil de corporation'ların birer eylemi olarak genişlediğini ve büyüdüğünü tanık olmaya başladı. Dolayısıyla küreselleşen dünyamızda aslında klasik bağımsızlık ilkeleri artık tümüyle bağımlılık ilkelerine dönüşmüş durumda. Hangi coğrafyada ne kadar ülkeyle ya da ulusla veya ulus devletle birlikte hareket edebilirseniz ve onlarla bir bütünlük oluşturabilirseniz kendi iç özgür, yani kendi iç bağımsızlığından ödün verme pahasına kendinizi o kadar fazla güvende hissedebilirsiniz. Mesela Avrupa Parlamentosu'nun yasama e, gücü var. Eğer biz Avrupa Birliği üyesi olduğumuzda Avrupa Birliği Parlamentosu bizim adımıza yasalar yapacak ve bizim açımızdan doğrudan doğruya geçerli olacak. Tabii belirli bir nüfusumuz olduğu için Avrupa Parlamentosu'nda yasa yapma gücü önemli ölçüde bizim de elimizde olacak. Dolayısıyla küreselleşme artık bütün dünyada ulusüstü bir güç kazanmış durumda. Sorun şu ki bu ulusüstücülük eski emperyal devletlerin hem sembolik hem fiili şiddet uygulama aygıtlarını ziyadesiyle uygulayan güçler, ama buna mukabil hesap verme mercileri olmadığı için, yani bunlar bunlar halksız iktidarlar olduğu için ve hesap vermek zorunda oldukları bir iktidara sahip şey olmadıkları için, maruz kalmadıkları için sınırsız bir iktidar kullanmakta olduklarını söyleyebiliriz. Belki bu anlamda bizim iç iç siyasal sistemimizde zorunlu olarak bazı değişiklikler gündeme gelecektir. Yani klasik cumhuriyet veya klasik ulus devlet anlayışıyla mesafe almamız çok zor olabilir bu saatten sonra artık.
Evet. E, peki o zaman şöyle bir çelişki çıkmıyor mu? Yani modern toplumların bir çelişkisi çıkıyor. Bir yandan modern toplumlarda bize demokrasi ideal bir yönetim sistemi olarak anlatılıyor. Öyle değil mi? Yani dünyadaki savaşların birçoğu bu ülkelerin demokratikleştirilmesi hedefiyle yapıldığı söyleniliyor. Ve bir yandan da küreselleşme diye bir süreç var. Bu sürecin de zorunlu olduğu bize empoze edilmiş oluyor. Halbuki bu ikisi arasında da e, çaprazlaştırdığımız zaman bazı çelişkiler de ortaya çıkmış oluyor. Yani küreselleşme dediğimiz e, süreç bir e, belirli bir top, e, toprakta, bir ulus devlet içerisinde demokrasinin de hakkıyla yerleşmesine bazı engeller oluşturabiliyor.
Kesinlikle çok doğru. Artık demokrasi belirli bir ulus devletin e, nüfuzu, kontrolü, himmeti, himayesi dahilinde yürütülmelidir anlamındaki bir mantık. Yani Fransız ihtilalinden sonra kurulup da oralarda tahkim edildikten sonra bazı ülkelere, işte Kuzey Afrika'ya veya başka yerlere ithal edilme çabası içindeki bir mantık tümüyle çökmüş görünüyor. Mesela Kazakistan, örnek olsun diye kullanıyorum sadece. Kazakistan hakikaten e, herhangi Belçika gibi atıyorum, Belçika gibi bir demokratik işleyişi oraya dayatsanız ve öyle bir demokratik sistemi oraya götürseniz veya Kırgızistan'a, öyle zannediyorum ki e, tırnak içinde kullanacağım bunu ama çok büyük bir kötülük etmiş olabilirsiniz oralara. Çünkü demokratik deneyimde, demokratik işleyişte, demokrasinin belirli bir kültürde, belirli bir toprakta hakikaten oradaki insanlara faydası olması da belirli bazı konjonktürlere uygun gelişmek zorunda. Ee, bunları pek çok biçimde denedik. Mesela Kuzey Afrika ülkelerine demokrasi götürecektik ama despotizmden kurtaracaktık ya da şu anda eski eski zamanların hiçbirisinden daha iyi durumda değiller.
Evet.
Başka pek çok ülkede böyle. Demek ki demek ki demokrasi ya da buna benzer başka bir kavrama ya da e, herhangi bir e, Sembolik anlamı olan bir kavrama sığınıp bunu kutsamanın, tanrısallaştırmanın bir anlamı yok. Sonuçta demokrasi dediğimiz şey de sadece ve sadece krallık gibi, totalitarizm gibi, oligarşi gibi bir yönetsel mekanizma. Bazı durumda yönetsel mekanizma hakikaten krallık. Yani demokrasi de ilk zamanlarda öyle yerleşiyordu. Fransız ihtilalinden sonra terör dönemi geçirerek yerleşti. İlk parlamenter temsili demokrasi. Bazı durumlarda da bazı durumlarda da yani bazı konjonktürlerde sizin nasıl bir yönetsel mekanizmaya sahip olmanız gerektiğini dayatıyor. Şimdi kim diyebilir ki Rusya'ya e, Monaco'daki gibi Hollanda'da veya Amsterdam'da hakim olan bir demokratik işleyişi oraya da taşıyalım? Bunu kim ne kimse sağlayabilir ne de razı olabilir kimse. Dolayısıyla Rusya Çarlık bakiyesine benzer bir Sovyet sosyalist, Sovyet sosyalist sistemine benzer bir kendince bir siyasal sistem var etti. Adı ne olursa olsun. Şu anda işine yarıyor. Belki üç gün sonra yaramaz veya üç yıl sonra veya otuz yıl sonra hiçbir şey yaramayacaktır. Ama şu anda Rusya'yı, Rusya'yı Sovyetlerin bile eski bakiyesindeki gücü kadar güçlü kılan bir yönetsel mekanizması var. Aynı biçimde Amerika Birleşik Devletleri'nin kendine özgü, özgü bir yönetsel mekanizması var. Götürüp de Hollanda'ya veya Belçika'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne benzer bir yönetsel mekanizmayı dayatmanız mümkün değil. Onun için konjonktürlere çok iyi bakıp, biraz sağduyulu davranıp, biraz böyle paranoyalarımızı atlatıp, şu konjonktür bizim nasıl bir yönetsel mekanizmaya ihtiyaç doğurmuş diye sağduyulu bir biçimde görüp, buna yönelik bir yönetsel sistem, yani bir devlet organizasyonu tasarlamamız lazım. Ama mutlaka devlet, bu devlet, yani bu tasarımız, bu tasavvurumuz mücbir ve müşfir karakteri var, içer, içermeli, bulundurmalı. Belki belirli ölçüde fiili şiddet aygıtları, yani hukuk sistemini bulundurmalı ama e, ama bunu ele geçirecek bazı şer odaklarının millete vaat edecek sembolik şiddet uygulamalarına imkan verecek kanallarını da tıkamalıyız böyle bir sistemin. Bunun nasıl olacağını da ayrıca konuşulabilir belki ama öyle anlaşılıyor ki benim gördüğüm kadarıyla şu andaki devlet dediğimiz organizasyon bazı durumlarda birer corporation'a dönüşmüş, bazı durumlarda da birer state gibi karşımıza çıkıyor. Mesela şey bir state değil artık. Rusya bir state değil. Eski K G B, şimdi büyük işletmeciler, büyük girişimciler falan gibi veya bunların reisleri dev bir dev bir holding corporation gibi çalışıyor, dikkat edersin. Buna benzer pek çok ülkeler var. Belki bu anlamda bizim de de yeni bir yeni bir konjonktüre uygun siyasal e, kurumsallaşmaya, organizasyona ihtiyacımız var diye hasbelkader düşünüyorum.